Herkese merhabalar sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkes iyidir umarım, sağlığınız yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün Lenormand kehanet kartlarıyla sizlere rehberlik vereceğim. Daha önce vermiştim, hoşunuza gitmişti. O yüzden ara ara Lenormand'larla da sizlere açılımlar yapacağım. Tabii haftalık ve aylık açılımlarımızı yapıyoruz bildiğiniz gibi. Ama arada bu tatlı, çok cici bir deste gerçekten de. Onunla da açılımlar yapacağım. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Devam etmesini isterseniz Lenormand açılımlarını lütfen yazınız bana. Evet, yükselen ve ay burçlarınızı da izlemeyi tabii ki unutmayınız. Evet, zamansız bir zamana niyet ediyorum. Yani bu açılımla ne zaman karşılaşırsanız o mesajın size demek ki o zaman, o an gelmesi gerekiyor. Yakın gelecek olarak düşünüyorum şu anda. Ve zamansız niyet alıyorum dediğim gibi. Yakın zamanda hayatınızda neler olacak? Lenormand kartları size neler söyleyecek? Yani siz belki bu videoyu 3 ay sonra da izleyebilirsiniz. 3 ay sonra izleyecekseniz yine o anda 3 ay sonra yakın zamanı, yani yakın geleceği temsil ediyor açılım. Evet. Yakın gelecekte neler olacak? Boğalar için kartlarımı karıştırıyorum. Sevgili boğalar. Evet. Boğa arkadaşlarım, Lenormand kehanetleri. Seçelim bakalım. Evet. Şöyle aldık. Hazır mıyız? Yakın gelecekte neler olabilir? Aa, yolculuk var bakın yakın gelecekte sanki. Havalar da açtı. Tatil ihtiyacı olabilir. İşle alakalı olabilir. Seyahat anlamında. Evet, şöyle kartlarımızı düzenleyelim. Evet arkadaşlar, yelken kartıyla sanki biraz yolculuklar gündemde. Bu sadece bir dediğim gibi tatil ihtiyacı olabilir. Hani çok sıkılmışsınızdır, işleriniz çoktur. Belki biraz es vermek istiyorsunuzdur hayata biraz. O yüzden birkaç günlüğüne bir yere gitmek olabilir. Küçük bir tatil olabilir. Yer mekan değiştirmek olabilir hayatınızda. Aynı zamanda Bu seyahat iş yolculuğunu da söyleyebilir size. Hani işinizde başka bir şehre ya da başka bir ülkeye seyahatler olabilir aynı zamanda. Çünkü deniz aşırı yerleri de temsil ediyor. Aynı zamanda taşınmaları temsil ediyor arkadaşlar. Hani şu anda belki kafanızda bir taşınma durumu vardır. Evinizden taşınma ya da evinizi değiştirme, yerini değiştirme, başka bir şehre taşınma olabilir. İçinize yaptığınız yolculuk olabilir. Yelkenli kartı tabii uzakları temsil ettiği için uzaktan gelen birisi olabilir hayatınızda. O özlediğiniz kişi kapınızı çalabilir. Aynı zamanda ticaretle alakalı durumlar olabilir dediğim gibi. Bir özlemi, uzaktaki sevgiliyi de temsil edebilir. İçinize yapacağınız bir yolculuğu da temsil edebilir yakın gelecekte. Ve kuşlar kartı çıktı bakın. İletişim trafiğiniz bu ara çok fazla olabilir. Çok fazla sosyal medyada olmak, telefon görüşmeleri yapmak, belki işle alakalı görüşmeler, telefon görüşmeleri olabilir. Sohbet olabilir, muhabbet olabilir. Hani arkadaşlarınızla etkinlikler yapmak, bir yerde oturmak, birlikte vakit geçirmek, iletişim kurmak, gıybet yapmayı da temsil edebilir aynı zamanda. Bakın sizin gıybetiniz de yapılıyor olabilir bakın. Biraz dedikodu durumları vardır çünkü kuşlar kartında. Ya da biraz siz böyle dedikodu enerjilerinde olabilirsiniz. Sosyal medyayı çok kullanabilirsiniz aynı zamanda. Telefon trafiğiniz de çok fazla olabilir. Evet, devam edelim. Yani iletişiminiz bayağı bol olacak sanki yakın gelecekte. Aa, çok güzel bir kart çıktı, ayı kartı. Ayı kartı gücü temsil ediyor. Gücü temsil ettiği için siz de bu enerjilerde olabilirsiniz. Yani güçlü bir zaman dilimine girmiş olabilirsiniz. Kuvvetinizin bazı şeylerle alakalı büyümeyi de temsil edebilir. Aslında ayı kartı biraz da böyle otoriteyi temsil eder. Bir patron figürünü de temsil edebilir hayatınızda. Otorite figürleriyle alakalı biraz bazı arkadaşlarım için sıkıntı olabilir. Bazı arkadaşlarım için belki o patronunuz ya da o otorite figürü, bu bir baba olabilir. Özüne sözüne güvendiğiniz biri olabilir. Bundan o kişilerden yardım da alabilirsiniz. Bir gücü temsil ediyor çünkü iyi şansı temsil ediyor. Korumayı temsil ediyor. Yani korunduğunuz bir zaman dilimindesiniz. Ya sizi seven insanlar tarafından, güçlü kişiler tarafından bu korunma olabilir ya da ilahiden gelen bir korunma olabilir. Rakipleriniz olabilir. Onları alt edebileceğiniz bir zaman dilimi tam da o gücünüzü, kuvvetinizi yakalamışken, evet, güçlü bir zaman dilimine giriyorsunuz. Şans sizden yana, güç sizden yana, kuvvet sizden yana ve arka çıkan insanların varlığı tabii ki de.
Evet, ektiklerinizi biçiyorsunuz arkadaşlar orak kartıyla. Yani şu anda neyle uğraşıyorsanız, hani kafanızda bazı fikirler varsa ve onlarla alakalı mücadeleye girmişseniz o ektiklerinizi biçiyorsunuz. Sizin için hasat zamanı. Aynı zamanda bu ara yeni kararlar gündemde olabilir. Daha önce alamadığınız kararları alabilirsiniz. Aynı zamanda orak kartı artık bir şeylerin bitişi ve hayatınızda yeni şeylerin başlamasını da temsil edebilir bakın. Yeni güzel başlangıçlara gebesiniz sanki. Tabii orak kartı kesici bir alet olduğu için hani kesici aletlerle bir şeyler yaparken dikkat edin. Hani kazalar olabilir, ne bileyim elinizi kesmek gibi örnek veriyorum. Hani araba kullanırken de hani kazalara açık bir zaman dilimi olabilir. Araba kullanırken hani bir şeyler yaparken, zor bir şeyler yaparken kendinize dikkat edin. Özellikle hani bıçak aleti ya da o kesici aletlerle haşır neşir olduğunuzda biraz böyle uyarı veriyor. Bir de tabii bir tehdidi temsil edebilir. Bilmiyorum, hayatınızda anlaşamadığınız kişiler varsa, düşmanlıklar varsa onlara dikkat edin. Yoksa zaten bir sıkıntı yok. Dediğim gibi ektiklerinizi biçeceğiniz bir zaman dilimi, alacağınız kararlarınız var ve biraz da dikkat. Evet, adam kartı çıktı. Adam kartı bu destede hayatınıza ikili ilişkilerde girebilecek birini temsil edebilir. Tabii burada kolektif açılım yaptığımız için yani adam ya da kadın olabilir. Lütfen bu şekilde düşünün. Yani hayatınıza aniden giren bir kişiyi, bir partneri temsil edebilir. Ya da uzakta olan, özlediğiniz birini temsil edebilir. Burada da bakın bir özlem teması vardı. Ya da hayatınıza girebilecek bir arkadaşı, bir dostu da temsil edebilir arkadaşlar. Yani ikili ilişkilerde şanslar olabilir. Ya da size destek çıkan, her zaman yanınızda olan bir arkadaşınız, dediğim gibi bir kadim dostunuz da olabilir bu kişi. Özlediğiniz bir kişi olabilir. Uzaklardan gelecek bir kişi olabilir. Ya da burada bakın bir bekleyiş var. Sanki bir buluşma var. Belki sevgiliyle buluşmak olabilir. Yeni tanıştığınız biriyle buluşmak olabilir. Evet, ilişkilerde sanki şanslar, fırsatlar var. Evet, devam edelim. Evet, kitap kartı çıktı. Diyor ki kitap kartı, biraz böyle eğitim almak, biraz hobilerinizle ilgilenmek sanki bu dönem size iyi gelecek. Kitap tabii nedir? Öğreticidir. O yüzden belki kendi iş kolunuzda olabilir ya da yapmak istediğiniz şeylerle olabilir. Hani hayata adım atarak bir şeyler öğrenmek istiyorsanız bazı eğitimler olabilir. Hani bir hobi de olabilir bu. Almak istediğiniz bir eğitim de olabilir.
Aynı zamanda kendinizi geliştirmek için bir şeyler yapmak da olabilir. Kitap kartı biraz da sırları söyler bize arkadaşlar. Yani bilmiyorum sizin kendi içinizde sırlarınız var mı? Kimseye söylemek istemediğiniz. Bu dönem dikkat edin, sırlar ortaya çıkabilir. Ya da sizden saklanan bir sır vardır hayatınızda. Bu da olabilir bakın. Evet. Mesela sizden saklanan ya da ailenizde olan bir durumla alakalı bir şey olabilir. Eş dostla alakalı bir şeyler olabilir. Yani o sırların belki bu zaman diliminde ortaya çıkması ya sizin tarafınızdan ya sizin sırlarınızın ya da başkaları tarafından sırlar, gizler de olabilir. Evet, en güzel kartlardan biri Yonca kartı. Yonca kartının enerjisi gerçekten de çok güzel. Çünkü iyi şansı, mutluluğu, yeni fırsatları temsil ediyor bize. Yani şans sizden yana sanki. Yakın gelecekte hayatınızda güzel şeyler olacak gibi gözüküyor. Mutluluk sizden yana. Yonca kartında hayatınıza birçok şans, fırsat çıkar aslında. Bir tane değil. Yani fazla fırsatları, fazla şansları söyler. O yüzden de iyi bir zaman dilimi. Belki ilişkilerde şanslar olabilir. Burada da bakın bir erkek figürü çıkmıştı. Mutluluk sizden yana olabilir ilişkilerle alakalı ya da iş, kariyer anlamında yeni fırsatlar, yeni şanslar ayağınıza gelebilir. Son kartımız neymiş? Evet, tilki kartı çıktı. Tabii tilki kartı biraz tekin olmayan bir karttır. Yani şunu söylemek istiyorum. Özellikle iş hayatınızda, bu sosyal çevrede de olabilir belki. Biraz tilkiler olabilir. Biraz masum olmayan insanlar olabilir. Biraz böyle hani sizi kandırmaya yönelik durumlar olabilir. Aldanma, aldatılma, entrika durumları olabilir. Bunlara lütfen dikkat ediniz hayatınızda. Özellikle bu yakın gelecekte, bu zaman diliminde. Aynı zamanda stratejiyi temsil eder ve fırsatları da temsil eder. Yani iyi bir yönü de vardır bu kartın. Burada biraz size belki diyordur ki biraz stratejik ol, biraz uyanık ol. Hani bir şeylere başlamak istiyorsan biraz donanımlı ol, bir şeylere bak, araştır, ondan sonra harekete geç. Hani biraz da bazen hani kurnazlık yapmak gerekiyor. Kötü anlamda değil ama hayatınızda neyi istiyorsanız şu anda ya da iş ve kariyerde biraz daha kurnaz, hani biraz daha önde olmak, biraz daha stratejik davranmak Sanki iyi gelecek. Ama tabii ki söylediğim gibi biraz entrika ve kurnazlık, hile, hurda olduğu için bunlara da ayrıca dikkat etmeniz gerekebilir arkadaşlar, sevgili boğalar. Evet, şöyle eril ve önce erilden alalım. Eril ve dişillerden de mesajlar vereceğim. Yakın gelecekte erilin mesajı nedir? Evet, eril enerji. Ve dişillerden de alalım. Dişillerin mesajı. Evet, eril diyor ki, bakın uzaktan gelen bir eril var sanki. Burada da mesafeler çıkmıştı. Özlenen biri çıkmıştı. Bakın yoldan geliyor. Bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. Çok yorgunum, sevgine ve şefkatine ihtiyacım var dedi eril. Evet, güzel bir mesaj verdi. Uzaklardan gelen bir eril. Evet, dişil enerjide biraz çaresizlik var arkadaşlar sanki. Sana kanatlarım olmadan ulaşamıyorum. Sanki belki uzakta olduğu için dişil erili özlüyor olabilir. O yüzden de sıkıntı çekiyor olabilir. Sezgilerimi güçlendirip şifalandıkça kanatlarım çıkar ve ancak o zaman uçabilirim. Evet, biraz çaresizlik var, biraz ulaşamama var. Ama biraz hani sezgilerini dinleyecek olan da bir dişil var arkadaşlar. O zaman uçabilirim diyor. Yani senin yanına gelebilirim diyor. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere faydalı olmuştur, ışık olmuştur. Tabii ki değerli yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda videolarımı paylaşırsanız, abone olursanız, beni ziyadesiyle mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.